Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalım kapanacak ama size bir şey diyeceğim. Kimler abone olursa abonelikten çıksın. Ben kendim istiyorum. Çünkü zaten artık kanalım gidecek yani. Boş boşuna olmasın. Bir de like'lardan hep çıkın. Zaten çıksınız da da şey oldu zaten. Ben sizi hiç unutmayacağım arkadaşlar. Bakın. Giriyoruz Bedir'in şeyini izleyelim. Bir dakika. Çık, çık. Burada adamların kanal yapmış adını. Bakın. Bedir abonelikler çıkmış. Diğer herkes de çıksın. Boş verin şimdi beni. Hani çıkın istediğiniz kadar. Sonuçta yeni bir kanal açabilirsem açacağım. Açamazsam da açamayacağım.
Kanalım var ya.
Bakın.
Ay Yusuf diyorum. Yusuf kanalım var ya.
Kanalım kapanacak. Ama ben diğer ben yanlışlıkla yarın demişim ama diğer pazar olacak. Diğer pazar. Bakın otuz videom var. bin altmış iki görüntülenme. Yani arkadaşlar siz de beni unutmamak şerefine eğer yorumlar bu videoda açıksa hep biz senin yanındayız yazın. Eğer yazarsanız çok mutlu olurum. Ve beni sıfır aboneye düşürebilirsiniz. Bütün videomda sıfır like olabilir. Yani öyle olsa da üzülmem ben. Çünkü ben istiyorum sonuçta. Burada bir de böyle bir şey var. Biz taşınacağımız şaka şaka bu. Şaka taşın, taşımayacağım. Burada arkadaşlar sıfır abone olacağım. Ben kendimden de çıkacağım. İyi de abone olacağım. Sonra ben babamın telefonundan çıkacağım. Annemin telefonundan da, bilgisayardan da, her şeyden çıkacağım. Siz de her şeyden çıkın. Kimler abone olduysa. Ama olsun. Sonuçta iki tane kanal. Hem de bu kanalı da takip edin. Bakın. Belli benim kanalıma giriyorsunuz. Videolara giriyorsunuz. Bakın.
Var ya.
Burada yorumlar kapalı. Eğer bu videoda da yorumlar açık olursa biz biz seni unutmayacağız yazın bakın. Ve değiştir bakın. Biz seni unutmayacağız. Unutmayacağız yazın. Ben zaten kimlerin beni takip ettiğini anlarım. Ve kimler benim bu kanalım kapanacak kadar hep izlerseler. Yani arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyin. Ben videoyu dur. Arkadaşlar devam edelim. Burada beş dakika video çekmeyeceğim. iki T L'm gidecek o yüzden. YouTube'dan kazandım para. Bir tane nasıl mı kazandım?
Bir tane, bir tane video bakın. dokuz abone olunca, bazı videoda on like olunca bize iki T L veriyor. Ay, bize altı T L veriyormuş. Ben de onlardan birisi iki T L'sini gidecek. Yani sizin için para harcıyorum. Ve artık kanalım kapanacak ya. Ama bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir yorumu herkes yazsın. O yüzden hiçbir şey oynayamayacağız. Tek diyeceğim bu. Buraya dur. Yeşil kurta yazıyorsunuz, giriyorsunuz. Benim kanalımdan giriyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Like'lardan buraya basıyorsunuz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pocket Jumps'tan
Ben şimdi çıkmayacağım. Arkadaşlar. O yüzden biz biraz Subway Surf. Şimdi iş kanalım kapanmayacak gibi diyeyim. Ama kapanacak en sonunda. Arkadaşlar burada abone like atmayı, abone like atmayın. Hedefimiz sıfır abone ve sıfır like. Eğer eğer o videoma sekiz, önceki videoma da sekiz, önceki videoma sekiz like gelirse bu kanalı geri açacağım ben. Bu kanalı geri açacağım. Eğer önceki videoma sekiz like gelirse de yaparsınız be. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Arkadaşlar, şimdiki hedefimiz bu adamı geçmek. Bu adamı geçip dünya rekoru kıracağız. Çünkü o adam dünya rekorunu kırdı. Dıt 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 dıt. Buz, buz. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Ay unuttum. Oha, aha, puh, fulledik. Hı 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 hı. Para önemli değil.
Hayır be. Arkadaşlar ya ben belki annemlerden kapattırmam. İnşallah da kapattırmam. Eğer kapatlar, eğer arkadaşlar kapattırmazsam ne olacak söyleyeyim mi? Hmm, adı neydi unuttum. Yani kapattırmazsam bir video atacağım. Arkadaşlar burada size bir şey diyeceğim. Bakın. Ben hayatta böyle bir şey görmedim ya. Bakın. Ben böyle televizyondan film izle izleyecektim. Böyle reklam geldi. Sonra reklamda anne Esra Erol en çok güvenilen kişi yani. İşte albüm reklamını yapmış. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Burada Bedirhan'ın kanalına abone like atmayı unutmayın. Yaparsanız çok sevinirim ben. Hop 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 hop. Ah! Oh boy. No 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 no. Arkadaşlar burada size bir tane uygulamadan bahsedeceğim. Binomo ama bende yok. Çünkü gigabyte'ım yetmiyor. Ben bayağı gigabyte harcamışım oyunlara. altmış dört gigabyte, altmış üç gigabyte, o da iki gigabyte olduğu için. Bu da Binomo güzel bir uygulama yani. Yüklemeyi unutmayın. Ama sizin isteğiniz yani. Yani benim illa ben dediğim diye yüklemenize sorun yok. İsterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Size hiçbir şey. Burada iki, üç, iki tane kanal açacağım. Bir oyun videosu, bir tane de tekleme. Yani böyle su tekleme, kola tekleme. Ben kola hiç sevmediğim için ne olacak acaba onu çok merak ediyorum.
Ne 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 ne. Hayır. Bir anahtar veriyorum lan. Yes artık. Rekor kırdık mı? Hayır. Ödülümüzü alalım. Ödülümüzü alalım. Ödülümüzü alalım. Arkadaşlar, burada bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Dur. Buraya niye giriyorum? Bakın buraya yazacaksınız ki. Buraya Bedirhan Demir yazın bir tane. Bir tane de Aksefeter. Aksefeter. Yazdıktan sonra böyle bir tane kanal çıksa böyle böyle videolar atıyor. iki yüz otuz görüntüleme, on üç bin görüntüleme. yüz yetmiş altı like be. Benim bile bu kadar like'ım yok. Ben bir de ben bir de bir de çocuk oyun videoları atıyor. Artık kanal ama bak üç ay önce atmış. Bunu dört, bakın iki görüntülenme falan. Çünkü oyun videolarını çok izlemiyor. Bir tanesi de ilk videosunun on görüntülenme. Kaç like? iki like. Bir tane de var. Videom çok güzel. Ve arkadaşlar bay bay.